Gençlik yeri bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde kupada Logbait oynayacağız. Önceki kupada Logbait videomdan bu yana pek bir şey değişmedi. Goblin çetesini 11 yaptım. Onun haricinde Golf fıçısını 12 yaptım. Ve evet, başka bir şey değişmedi sanırsam. Belki Cehennem Kulesi'ni 12 yapmışımdır. Tam pek bir fikrim yok. Evet, tamam bakalım. Bugün adamları tokatlamak dileğiyle. Evet, şunu şöyle şuraya alalım. Karşımıza gene bir 12'ler geldi. Fıçıyla başlayalım. Evet, alev topu varmış. Köprüden prenses basalım. Evet, bakalım ne atacak. Tamam, bu Valkür'ü öyle tutmaya uğraşsın. Hocam bir dakika şimdi. Tamam, o elektro vursun. Biz de şöyle bir şey yapalım. Golf fıçısını şöyle atalım. Evet, alev topunu kaçırdı. Özel, bunların hepsi taktik. Tamam, hemen ağlıyor. <laughs> Şimdi ne yapalım? Arkadan Valkür'le başlayalım. Belki iki kata geçtiğimizde roket atmaya başlarız. Evet hocam, çok güzel. O goblinler sağdan vuracak. Buradan da fıçıyla beraber vuracağız. Evet, çok güzel hocam. O kuleye yalnız bayağı hasar verdik. Hocam sanki pes etmek daha doğru olurdu. Hani bu sıradan sonra adamı yenebileceğini pek zannetmiyorum açıkçası. Evet. Nerede pes edeceğini bilmeli insan. Önceki videolarında dediğim gibi. Bilmediği vakit işler çok uzayabiliyor. Aynı şu an olduğu gibi. Fıçıyı öne attım. Hani ne yapacaksın ki? Evet, gene kaçırdın. Hani ne gerek var böyle şeylere?
Şöyle iyi oyunu diyelim. Bol şansla dileyelim. Evet, bakalım ne tür bir sandık gelmiş. 30 kupa kazanmışız. Gümüş sandık gelmiş.
Evet, bir sonraki maçta devam ediyoruz. Yeri karşımıza 12 level geldi. Şöyle geriden buz ruhuyla başlayalım. Ve evet, adam bir şey atıyor bize. Prenses basalım. Log Bait'in zaten klasik hamlelerinden biri köprüden prenses basmak. Burada evet, adamın Kara Prens 14 vermiş, sağlammış. Şöyle biraz bekleyelim, adam bir şey atmadı peki. Hocam biz şöyle sağdan, hatta şuradan ana kuleyi açalım. Açtık mı? Açtık, güzel. Hocam sağdan bir prenses bastık derken evet hocam peki vur sen oraya derken evet hocam öyle vurma. Adamın da kartları az çok bizim gibi yüksekmiş. O kara prens köprüden atlayacak. Ama iyi, güzel, hasar olarak öndeyiz. 400 hasar öndeyiz. Ona izin vermeyelim diyecektim. Atladı mı atlamadı, güzel. Onu Valkyrie'yle tutabiliriz belki. Ateş ruhunu. Onun haricinde köprüden prenses basalım. Adam refleksleri kuvvetli olmadığı sürece tutturamayacak. Evet, bu yaptığımız ufak bir hataydı bu arada. Siz tekrarlamayın. Evet. Peki. Adam değişik bir atak denedi ve ben tutmuş olduğunu şöyle soldan da mini Pekka'yı yolladı. Evet, adam ikinci Pekka'yı da bastı. Tokatlıyoruz derken tokatlandık şu an.
Evet dostlar, buradan oynanmaz. <laughs> Adam da güzel tokatladı. Bravo diyelim. Bakıyorum ne kadar olmuş. Evet, 8,5 dakika olmuş. Hemen bir maça daha girelim. Yanılmıyorsam 3. maçımıza giriyoruz. Evet, karşımızda Lars 5181 kupa. 11 level. Evet hocam, Tomruk çok güzel oturdu. Evet, bir dakika. Benim için kafam karıştı. O Tomruk prensese yetişmedi. Evet. Bir dakika. Ufak bir hata daha yaptık. Sorun yok, maçın başındayız. Yalnız adam kartları düşük yani. Yenmemiz de lazım açıkçası. Evet, o prenses bir defa vursun. Golem fıçısını bir tık arkaya attım. Ardından o Valkür'ü kendi Valkür'ümüze çektik. Evet, ardından bir tomruk. Fıçı vurmadı, güzel. Çete basacak diye tahmin ediyordum ki basmadı. Peki şimdi çete basacak mı? Evet, Valkür basmayı tercih etti. Bir de şöyle tutalım o zaman. Evet, o prenses Cehennem Kulesi'ne vursun. Şimdi hemen köprüden Valkür'ü bastık. Evet, onu sanki arkaya ben yanlış görmüşüm. Ben bir an için arkaya attığını zannettim fıçıyı. O evet. Çok doğru zamanda bir Valkür bastı. Peki. Biz de şöyle yapalım. Bu adama karşı yenilmek istemiyorum.
Evet, şöyle bir golün fıçısı. Evet, az çok doğru yere attı. Tebrik ederim. Ama bizim kazanmamız engel değil. İyi oyundu. Evet, bugünü de 2 galibiyet 1 yenilgiyle kapattık. Videonun sonra sona erdi. Videoyu beğenip, videoyu yorum yapıp, videoyu paylaşıp aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Yine konuşamadım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.